Doğa onlara öyle bir kamuflaj vermiştir ki bazen onları görmek imkansız. Zebra çizgilerinin sadece kamuflaj için olduğu biliniyor. Ama aslında asıl sebep bu değil. Çizgileri, sinekleri ve diğer böcekleri kendilerinden uzak tutmak için evrimleşmiştir. Kamuflaj sadece bir yan etkidir. Sizce de öyle değil mi? Sizce bu çizgiler nasıl sinek ve böcekleri uzaklaştırıyor? Gördüklerinize inanamayacaksınız. Hepimiz onların sadece kamuflaj için olduğunu sanırdık, değil mi? Peki ya size bunun tamamen yanlış olduğunu söylesem? Bilim insanları artık bu çizgilerin asıl görevinin sinekleri ve diğer ısıran böcekleri kendilerinden uzak tutmak olduğuna inanıyor. Yorumlara siz de bu konu hakkında bilgilerinizi bizimle paylaşın. Üstelik her zebranın çizgisi tıpkı parmak iziniz gibi eşsizdir. Yavrular annelerini bu çizgilerden tanır. Şimdi yorumlarda tartışalım. Zebra çizgilerinin asıl amacı sizce gerçekten ne? Ve daha fazla akıl almaz vahşi yaşam sırrı için Made in World'e abone olun.